Şimdi kitabını da yazıyorum ya, önümüzdeki aylarda inşallah tamamlayacağız. Onunla ilgili seminerler verdim en az beş bin kişiye. Ne beş bin, belki on bin kişiye vermişimdir. Verin çağı, yani şu ara verin çağı başlığıyla verdiğim bir seminer. Ama böyle veriyle ilgili gelişmeler yaşamımızı nasıl değiştiriyor, dönüştürüyor? Temel olarak bunun üzerine çokça eğitim ve seminer verdim. Ee, orada zaman zaman böyle güncellemeler yapıyorum. Yani kritik konulardan bir tanesi şu. Şirketlerin ömürleri kısalıyor, insanların ömürleri uzuyor. Yani hani gerçekten böyle şirket ömürleri böyle gidiyor, insan ömrü böyle gidiyor falan yani.
Bu da tüm toplumu, tüm sosyolojiyi, her şeyi etkiliyordur.
Her şeyi etkiliyor ve nasıl ne kadar etkilediğini anlamıyoruz, bilmiyoruz bile. E, mesela net bir şekilde söyleyeyim yani hani bin dokuz yüz ellili yıllarda Türkiye, Avrupa, Amerika, Türkiye biraz buralara yakın. Hani ne bileyim bir işte Afrika, Uzak Doğu, Asya falan gibi böyle biraz daha bebek ölümlerinin de çok yoğun olduğu yerler gibi değil. Biraz daha Avrupa'ya, Amerika'ya falan yakın Türkiye. Ortalama yaşam beklentisi kırklardaydı. bin dokuz yüz ellilerde. Ortalama yaşam beklentisi kırklardaydı. Şu an seksen olmuş durumda. Yani böyle yetmiş seksen yılda ortalama yaşam beklentisi kırktan seksene çıktı. Acayip şeyler değişti. Mesela diyelim ki ölüm sebeplerinde kanser çok önemli bir başlık haline geldi. Eskiden değildi. Niye eskiden değildi? Kanser olmaya vakti kalmıyordu insanların. Yani başka şeyler öldürüyordu zaten.
Oraya kadar ulaşılmıyordu.
Alzheimer'ı bulan kişi yüz yıl sonra falan meşhur oldu. Çünkü onun döneminde birkaç kişi falan Alzheimer oluyordu o yaşlara gelebilen. Şu anda önemli ölüm sebeplerinden bir tanesi Alzheimer. Niye? Çünkü insanlar o yaşlara kadar gelebiliyorlar. Dolayısıyla bu ortalama yaşam beklentisinin dönüşmesi, değişmesi acayip kritik etkiler yaptı. Mesela şey olayı var, bu eğitimden bahsettim ya, oraya eklediğim bir şey var. Böyle bir görsel. Hani diyor ki yirmiler öğrenmek için, otuzlar kazanmak için, kırklar sahip olmak için, elliler keyfini çıkarmak için. Bu kadar. altmışlar ne için? yetmişler ne için? seksenler ne için? doksanlar ne için? Yüzler ne için?
Onlar eski köye yeni adet. <laughs>
Yani şey var ya, eski laf var. Kırkından sonra azanı teneşir paklar diye bir laf var. Şu demek yani kırkından sonra ölüsün sen. Yani hani artık şey böyle yeni planlar, hani şunlar bunlar böyle genç hareketleri falan. Hani geç bunları, sen yarı ölüsün falan diyor. Şimdi eski dünya böyleydi. Yani ortalama yaşam beklentisi kırksa kırkından sonra artık uzatmaları oynuyorsun, bir durdurduğun yerde yani rahat dur gibi bir durum var aslında. Ama şimdi baktığınız zaman Hani ben mesela yani tabii ki şuradan çıkamayabiliriz, bu böyle. Ama ortalamalara göre baktığımız zaman yani Türkiye'de işte erkeklerin ortalama yaşam beklentisi yetmiş beşin üzerinde. Yani benim işte elli iki yaşında olduğumu düşünecek olursak yani önümde yetmiş beş olarak baktığımızda yirmi üç yıl var. Şimdi ortalama yaşam beklentisi burada. E bir de düşündüğün zaman hani elli yaşında ölenler duyuyoruz falan. Onlara karşılık ortalama öyleyse mesela doksan yaşında ölen biri var demektir elli yaşında ölen birine karşılık. Mesela on yaşında trafik kazasında ölen birine karşılık işte yüz yaşına gelmiş üç dört kişi var demektir ortalamanın böyle olması için. Yani dolayısıyla bu yaşam beklentim ve ne zaman ne yapmalıyımla ilgili bayağı enteresan olaylar var. Mesela ellili yaşlarda bir insan spor nasıl yapmalı? Boş küme. Bununla yapılmış doğru düzgün çalışma yok ve geçmişten birikimli bir deneysel veri falan da yok. Şöyle olduğu zaman iyi olur falan yok çünkü yani ellilerinde spor mupor yapmıyorlardı insanlar yani. Hani bayağı ömürlerinin sonlarında falan oluyorlardı. Ama şimdi olay çok farklı bir hale geliyor. Çok kritik bir konu şu. Böyle kırklı yaşlarında olan benim epeyce bir danışanım var. Birebir danışmanlık falan. Hani şey de oluyor çünkü. O kırklı yaşlarda şey var. Hani network'ün var. İş bağlantıların var. Bankada biraz birikmiş paran vesaire olabiliyor. Ve üzerinde şey de yapabiliyorsun yani eylemde de bulunabiliyorsun. Şimdi tabii ki imkanları çok daha kısıtlı olan insanlar var ve ona göre çözümlerimiz de var. Ama hani mesela yirmili yaşlarında olan bir insan ailesi zengin olsa bile parasına hakim durumda değil genel olarak. Yani ya çok şımarıkça, serbestçe kredi kartı var, deli gibi her istediğini yapabiliyor, korkunç yani hiçbir kontrol falan yok. Ya da gerçekten istediği şeyleri istediği şeyleri harcayamıyor yani kontrolü kendisinde değil çoğu durumda. Ama böyle kırklı yaşlarına gelmiş ve kendi arayışıyla ilgili bir şeyler yapmaya niyetli olan ve buna ortam olan bir dünya insan var. Bu insanlar şu anda çocuklarına kafa yoruyorlar saçma bir şekilde. Yani şimdi kırk elli yaş arasında bir insanı düşün. Ya böyle lisede çocuğu var, aman ne yapacak da ne olacak da. Ya arkadaş onun beyni zaten daha yeni oluşuyor yani. Ön beyin gelişimi devam ediyor ve olağanüstü esnek bir durumda. Kalıplarını falan zaten senden çok daha iyi oturtmuş durumda büyük olasılıkla yeni dünya ile ilgili. O zaten adapte olabiliyor. Ama sen diyelim ki kırk beş yaşındasın ve belki doksan beşe yaşayacaksın. doksan beş eksi kırk beş kaç ediyor? elli, elli değil mi yani?
Çok. Evet.
Yanlış hesap etmiyorum.
elli.
kırk beş yaşında doksan beş yaşına kadar yaşayacaksa önünde elli yıl var.
Ve bununla ilgili hiçbir yönelimi, beklentisi, düşüncesi, ben nasıl yaparımı falan yok. Ve kaç yaşına kadar yaşayacağımıza dair beklentimiz fizyolojimizin nasıl çalıştığını yönlendiriyor. Şimdi ben diyelim ki ya yetmişi nereden göreceğim falan modunda, altmışlarda giderim modundaysam bedenim, psikolojim, her şeyim buna göre çalışıyor. Buna göre çalışmış halde ne oluyor? altmışlarda böyle kendimi bırakmaya başlıyorum. Doğru düzgün iş güçle ilgilenmiyorum, hobim yok falan. Mezara doğru gidiyorum diye düşünüyorum ama bir yandan da mezara doğru gitmemi engelleyen bir dünya sosyal ortam var, hani bakım var, bilmem ne var falan. Hele de biraz imkanım varsa yetmişi görüyorum, sekseni görüyorum, doksanı görüyorum, doksan beşe kadar yaşıyorum. İşkence. Niye işkence? Beden kendini bırakmış, hani belki yatalak olmuş, işte şeyleri var, önemli sorunlar geliştirmiş kendisine falan. Psikoloji olarak bitse de gitsek, bitse de gitsek modunda ve bu şekilde kırk yıl yaşıyor. Dünya cehennemi gibi bir şey değil mi?
Çok, evet.
Dolayısıyla olay şu, yani bu videoyu izleyenlere çok abartmadan, uzatmadan şunu söyleyelim. Ortalama yaşam beklentinizle ilgili zihninizde bir şey var. O zihninizdeki şey bedeninizi yönlendiriyor şu anda. Ama belki fikriniz bile yok ne olduğu konusunda. Şöyle bir baktığınız zaman ben mesela kendim için ne yaptım söyleyeyim, veriye dayalı olarak. Baktım ortalama yaşam beklentisi işte seksen ise diyelim ki Türkiye'de, kadınlarda seksen, erkeklerde yetmiş beş civarında. Diyelim seksen olsun. seksen ise benim doksanı, yüzü, yüz onu görme olasılığım var. Ve buraları gördüğümde daha sağlıklı, toplumun içinde etkileşim halinde insanca bir yaşam sürebilmeye devam etmek için hani böyle yüz altmış gibi düşünerek bakmak lazım. Hani genel olarak şöyle bir araştırdığınızda, incelediğinizde hani insanın son kullanma tarihi böyle yüz elli yüz altmış yıl gibi gözüküyor bu bedenin. Ama tabii mesela Kur'an'da Nuh peygamberle ilgili dokuz yüz elli yıl gibi bir söylem de var. Oraları bir yani enteresan şeylere doğru da gidebilir konular. Yani belki yüz ellinin üstüne bile çıkacak potansiyelimiz falan olabilir. Zaten bununla ilgili bir dünya bilimsel çalışmalar da yapıla geliyor yani. Ama ben kendim için kişisel olarak baktığım şey şu: yaşam planı yüz altmış. Yani hani sekseni, doksanı, yüzü, yüz onu görme olasılığım küçük bir olasılık olmadan var. Dediğim gibi yarına çıkamayabilirim, buradan çıkamayabilirim, eyvallah. Ama olasılık olarak yüzü, yüz onu görme olasılığı da var gibi gözüküyor. O zaman bedenime söylemem ne? Yaşam planı yüz altmış. Yani burada durduğumuz, olduğumuzca keyifle, güzelce yaşamın içine katılarak, etkileşimlerde bulunarak üretime, yaşama devam. Ona göre arkadaşlar kendinizden kalın. Telomerler bölünürken falan, hücreler bölünürken o telomerleri koruyun, enzimler. Hani daha burada yapacak şeyimiz var.
Şeklinde bir söylem.
Önümde yüz kırk yıl var gibi. Bakalım. Bakalım neler olacak.
İşte o yüzden özellikle burada şey e, hedef olarak böyle kırk elli yaş civarında veya daha üstü olup da ya arkadaş yani daha burada ben kalacağım galiba, bir, bir toparlayalım yeniden bakalım bakalım ne yaparız, nasıl yaparız, nasıl yaklaşırız diyenler varsa birebir danışmanlıklara bekleriz onları.